Merhabalar herkese. Benim ismim Dr Muhammed Tunç. Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nin iç hastalıkları uzmanıyım. Aynı zamanda da öğretim görevlisiyim. Eyüpsultan'da sağlık alanında hizmet vermeye devam ediyoruz. Eyüp Dijital'den de böyle bir istek gelince ben de kendilerine hem yardımcı olmak hem de Eyüp halkını sağlıkla alakalı dilimiz döndüğünce bilgilendirmek amacıyla destek olmak için ben de programa başladım. İlk olarak bu hafta diyabetten başlayacağız. Diyabet toplumda oldukça yaygın olarak görülen bir kronik rahatsızlık. Halk arasında şeker hastalığı olarak bilinen rahatsızlık. Kabaca kandaki şeker düzeyinin yüksekliğiyle seyreden, uzun vadede ciddi komplikasyonlara sebep olan bir hastalık diyabet. Özellikle son yıllarda diyabetin görülme sıklığı çok fazla artıyor. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünya üzerinde yaklaşık şu an 15 milyon civarında diyabet hastası var ve önümüzdeki 10 yıl içerisinde de bu sayının ikiye katlanacağını Dünya Sağlık Örgütü verilerinde örtüşüyor. Biz de kendi polikliniklerimizde de maalesef görüyoruz bunu. Özellikle beslenme alışkanlıklarının bozulması, obezitenin artması ve aynı zamanda da hareketsiz yaşamın fazlalaşması diyabetin sıklığını çok arttırıyor. Aslında bir diğer pandemi de diyabet diyebiliriz. Aslında demin biraz bahsettim bunlardan ama diyabete yol açan faktörlerin en başında tabii ki genetik faktörler geliyor. Özellikle birinci derece yakınlarında diyabet hastalığı mevcut olması, hareketsiz yaşam, obezite, özellikle paketlenmiş gıdaların fazla miktarda tüketilmesi, diğer ek hastalıkların hipertansiyon, koroner arter hastalığı gibi yani kalp hastalıkları gibi hastalıkların da eşlik ediyor olması diyabet sıklığını arttırıyor ve diyabet gelişimini kolaylaştıran faktörlerin başında geliyor. Tabii ki aslında diyabetin o kısmı unuttuk söylemeyi. Diyabetin iki türü var. Birincisi tip 1 diyabet, ikincisi tip 2 diyabet. Aslında birden fazla türü var ama çok daha detay konular olduğu için onlara çok burada girmek istemedim. Tip 1 diyabet daha çok doğuştan olduğunu söylediğimiz, daha doğrusu insülin yetersizliği nedeniyle ortaya çıkan bir tablo. Tip 2 diyabet ise daha sonradan gelişen. Kişiye özgü tedavi olması mutlaka gerekli. Bizim toplumumuzun maalesef yanlış bir algısı var. Hastalar birbirlerine ilaç önermekte, tedavi önermekte çok seviyorlar. Fakat diyabetin tedavisi kişiye özgü olmalı. Kişinin takiplerine göre, diyabetinin türüne göre insülin tedavisi veya hap tedavisi veya sadece beslenme değişikliği tedavisiyle tedavisi yerine getirilebilen bir hastalıktır diyabet. Son yıllarda diyabetle alakalı özellikle metabolik cerrahi adı altında cerrahi yöntemleri çıktı. Fakat hala hali hazırda bu yöntemlerin tam anlamıyla %100 etkili olduğuyla alakalı hepimizin kafasında soru işaretleri var. Özellikle ameliyat olmuş ve sonrasında birkaç sene geçtikten sonra yeniden diyabet gelişen hastalar görebiliyoruz. Fakat başlangıçta özellikle kısa vadeli diyabeti düzelttiğini gördüğümüz hastalarda oluyor. Aslen bu ameliyat türleri daha çok tümör cerrahisi açısından kullandığımız ameliyatlardı. Fakat son yıllarda bakıldı ki diyabeti de düzelttiği görüldü ve adına metabolik cerrahi kondu ama ön planda ben kendi şahsım olarak hastalarıma en son çare olarak önermeyi istiyorum. Daha çok medikal tedaviyle, yaşam tarzı değişikliğiyle, kilo vermeyle bu işi çözebileceklerine inanıyorum. Diyabetin aslında daha çok önemli olan kısmı komplikasyonları. Yüksek kan şekerini bir şekilde insanlar kendileri tolere edebiliyorlar. İşte hafif ağız kurumaları, çok sık idrara gitmek gibi problemleri gün içerisinde tolere edebildikleri gibi Çoğu diyabet hastası maalesef asemptomatik, yani herhangi bir belirti olmadan, diyabeti olduğunu bilmeden hayatlarını idame ettiriyorlar. Fakat diyabetin en önemli sorunu uzun vadede ortaya çıkardığı komplikasyonlar. Nedir bu komplikasyonları? En önemli komplikasyonları göz, böbrek ve sinir tutulumu. En sık gördüğümüz en önemli olanları. Ülkemizde ve dünyada son dönem böbrek yetersizliğinin, özellikle de diyalize bağlanmayı gerektirecek olan böbrek yetersizliğinin en sık sebebi diyabet ve kontrolsüz uzun vadeli diyabet. Onun haricinde serebrovasküler hastalık dediğimiz felçler, koroner arter hastalıkları dediğimiz kalp krizleri ve kalp damar tıkanıklıkları, ayak damarlarında tıkanıklıklar gibi birçok sistemi etkileyebilen bir hastalık. Dolayısıyla diyabetin kendisinden çok aslında biz daha çok komplikasyonlarından korkuyoruz. Ve bütün takiplerimizi de tedavilerimizi de bu komplikasyonları önlemeye yönelik ayarlamaya çalışıyoruz. Diyabet hastaları tabii COVID açısından diğer hastalık gruplarına göre daha fazla risk altındalar. Neticede kronik bir rahatsızlık olduğu için diyabet, özellikle COVID enfeksiyonuyla karşı karşıya kaldıklarında diyabetik hastalar normal popülasyona, normal hastalara göre daha fazla risk altında kalıyorlar. Dolayısıyla birincisi tabii ki diyabet hastalarının COVID olmamak adına kendilerini korumaları gerek. Koruyamadılar. Diyabetlik bir birey COVID geçirdi diye de tabii ki bu hemen bir ölümcül tablo ortaya çıkaracak gibi bir durum söz konusu değil. Fakat diyabetik bir bireyde COVID hastalığı geliştiği zaman mümkün olduğunca hekimlerine başvurmalı, İlaçlarının COVID'e göre, enfeksiyon tablosuna göre tekrardan yeniden düzenlenmesini sağlaması gerekli. Covid olmamak en başta yapması gereken ama Covid oldu diye de diyabetik bireylerin panik yapmadan tedavilerini yeniden düzenlemeleri gerekli. İşin en önemli kısmı bu aslında. Bir diyabetik bireyin özellikle demin saydığımız komplikasyonlar yönünden, işte göz, böbrek, sinir tutulumu, kalp tutulumu gibi komplikasyonları yönünden özellikle 3 aylık periyotlarda mutlaka rutin kan tetkiklerini, 6 aylık periyotlarda göz muayenelerini, 6 ay veya yıllık periyotlarda kardiyolojik muayenelerini mutlaka olmuş olmaları lazım. Özellikle tedavi hedeflerini, tedavi hedefi içinde şeker hastaları varsa dinleyenler mutlaka bilirler. Hemoglobin A1C dediğimiz geriye dönük bir 3 aylık ortalama tahlilimiz var. Onun mutlaka hedef sınırlar arasında tutulabilmesi için mevcut tedavisini mutlaka düzenli periyotlarla baktırması, minimum 3 ayda bir rutin kan tetkiklerinin hepsini yaptırıp takiplerine devam etmesi gerek. Ben teşekkür ederim. Eyüp Dijital ailesine de yayın hayatında başarılar diliyorum. Eyüp için çok faydalı işler yapacağınızdan eminim. Daha da güzel yerlerde inşallah olacağınızdan eminim. Yayın hayatınızda başarılar. Teşekkür ederim ben de beni davet ettiğiniz için.